İkinci merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle savaşlarımı göstereceğiz. Şuradaki şile, şeli var. Colt var. Ondan sonra Nita var. Ondan sonra bunun adı neydi? Rose. Rosa var. Şimdi bunu istiyorsunuz. Ben biliyorum. Ondan sonra oynamaya başlayacağım. Bakalım. Arkadaşlar şimdi olacak bakalım. İnşallah. İşte başladılar. Buradaki Rosa, buradaki Rosa olduğu için bu savaşçı bir Rosa. Bakalım. Şimdilik buradaki elmasları alacağız. İşte Primo'lar. Yanı da elmasları aldılar. Benden kaçmak istiyorsunuz galiba. Koko. İşte güçlendik. Bakın güçlendik. Gördünüz mü? Şimdilik şuradan sana buradan bunu açmasını göstereceğim. Bu buradan açılmak üzere. Yalnız onun için şuradakiler şunu şunlara bakmak istiyorum. Ne güzel olmuş şimdi arkadaşlar. Bunlar çok güzeller. Ben ka kanalı unutmayın. Ondan sonra bildirimleri aç açılmaları unutmayın.
Arkadaşlar diyor ki kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.